Selam baharım. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ım, o Fasihion Star bugunu yapacağız ve bu sefer biraz daha değişik. Ben tekrardan biraz daha araştırdım ve buldum. Ben de yaptım bu arada, burada göstereyim bu. Ama böyle yapamıyoruz. Bir şey deneyeceğim hem de. Şimdi de girelim bakalım e, en son deneyeceğim şey de oluyor mu? Tamam, şimdi bu sefer de böyle tavşanlı bir şey olması gerekiyormuş. Okey. Bunu yaptık. Şimdi bunları basıyorum. Olmamış. Tekrardan basalım. Ha, bu sefer oldu. Okey. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu buraya getiriyorsunuz. Bu buglar bayağı iyi. Of, yapamadım arkadaşlar. En, en fazla bu kadar oluyor herhalde. Heh, evet. Böyle gözükmesi gerekiyor. Ben şu anda tekrardan belki de yeni yapanlar için. Şimdi atlıyoruz. Böyle bisikletimiz gözüküyor sadece. Bu normal bir şey. Deneyenler vardır zaten. Evet, şimdi buraya geldik. Burada biraz zor olanlar oluyor ama benim için bayağı kolay. Ballarım. Şimdi böyle buraya geldiniz. Tamam, bu böyle. Şimdi tekrardan aynı ya da daha farklı bir şey çıkartabilirsiniz. Fark etmez. Evet, şimdi robota girdiniz. Ben bu arada çok hızlı giriyorum. Çünkü bana kolay, e, o kadar kolay. Sadece e, o iki tane siyah yeri bulduğunuzda onun önüne geliyorsunuz bisikletle. Sonra da öyle basıp oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben dün daha farklı de şey yapmıştım. Ama öyle olmuyormuş. Ben öyle kendim atmıştım bir şeyler ve olmadı. Bugün sizlerle birlikte devam et P K X ve devam ediyoruz. Burada zaten bir tane şey var. Biz de bunun, bunun gibi yap. Herhalde benim şey yok. Şimdi ben şöyle bir kombin yapmak istiyorum bu sefer. Daha farklı. Ya da bunu da yapabilir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Fark etmez. Fark etmez. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece böyle yapmak istiyorum. Ama bu biraz kirli gözüküyor. Ben farklı bir şey. Bunu giyeyim. Hmm. Sonra bunun ayakkabılarına bayılıyorum. Bunu giyeceğim. Tamam. Ben böyle giyindim. Şimdi gidiyorsunuz. Şimdi normal bir kombin yaptığınızda eve basın ya da ilk geldiğinizde de basabilirsiniz. Fark etmiyor.
Ve ben en sonunda bir şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Ama siz bence denemeyin. Ben sadece bakmak için deneyeceğim. Tamam, şimdi ten rengimizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz zaten. Şimdi gidelim. Ay, yüzümü yapmamışım. Yüzümü de hemen yapayım. Ben şu yüzü seviyorum. Bunu yapacağım. Tamam. Şimdi kafamızda istediğiniz şey, yani istediğiniz kombin yapabilirsiniz. Benim gibi yapmanıza gerek yok. Şöyle burada ne varsa bunu giyeyim ben. Bunu seviyorum çünkü çok güzel. Bana güzel geliyor. Şimdi bunu seçelim. Aa, seçemiyorum. Hı, seçtim. Ama bu da bebeksi geldi bana. Ben farklı bir şey giyeceğim. Hı, bu olsun. Hmm, tamam, ben böyle giyindim. Ama bir tane eldiven takmak istiyorum. Bu da eldiveni takayım bence. Bu güzel. Tamam, ben bu bunu giydim. Şimdi bunu açmalıyız arkadaşlar. Sonra da çıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada tele, telefon çıktı. Ben şimdi telefona basıyorum. Buradan e, istediğiniz şeyi kaydedebilirsiniz. Bunu kaydedeceğim çünkü bir daha açılmayacak. Tamam, şimdi kaydettiyseniz hemen bir online arkadaşınıza gidin. Ben bu kuratöre gitmeye çalışacağım. Aa, özel dünyada. Tamam, başka bir arkadaşımıza gideriz. Eslem'e gidelim. Gel, gidiyoruz. Ben olmuştu benimki. Bakın böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Ee, ben şimdi böyle yaptım. Ayımı kapatacağım. Işığı kapatacağım ki bana e, P T K siteyi göndermesin. Evet arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Ve ben şimdi başka bir şey daha deneyeceğim. Belki de olur diye düşünmüyorum. Hediye mi veriyor? <laughs> Hediye veriyor herhalde. Ne veriyor? Ne yapıyorsun ya? İşte böyle istediğiniz kombini yapabilirsiniz. Paralı da olur yani. Siz istediğinizi yapın. Fark etmez. Ve ne versek buna? Bir tane de dinozor verelim. Olur mu? Bu özel bir şey ama. Bebek, dinozor özel. Ay, bebek şey özel. Bir de bunu verelim. Olur mu?
Hırsız değilim. Yalan söyleme. Evet arkadaşlar, bu kadardı ve bence çok güzel oldu. Ay bunlar hırsız. Asıl bu hırsız. Böyle oldu. Bence çok güzel, çok tatlı bir kombin yaptık. Siz zaten istediğinizi yapabilirsiniz. Ben kendime böyle yapmak istedim ve yaptım. Bence ballarım çok güzel oldu ve ben şimdi bir şey deneyeceğim demiştim. Ve şimdi gidip deneyelim. Şimdi gidiyoruz. Tekrardan yapacağım. Fashion Star'a gireceğim. Ee, ne yapacağım biliyor musunuz? Tekrardan aynı şeyi yapacağım. Bakalım bu sefer bu e, şey kaydediliyor mu? Ya da kaydedilmiyor, bilmiyorum. Şimdi bunu tekrardan, onu tekrardan deneyeceğiz. Bakalım olursa siz de bunu yapın. Belki de kaydedilir kalır. Ve bir daha sizden gitmez. Ama ben bir yerde görmüştüm, güncellemelerde falan gitmiyor demişti. İyice bitirin demişti. Öyle bir şey demişti. Ama çok emin değilim şimdi. Evet yaptık. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan şöyle yapıyoruz. Aa, oldu. Tamam, bu kadar yapıyoruz. Daha götür. O zaman buraya kadar götürebiliriz. Buradan böyle, tamam bu kadar. Hı, evet. Şimdi tekrardan aynı bisikleti çıkartalım. Zaten çok hızlı yapıyorum. Arkadaşlar geliyorsa özür dilerim. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Sanırım birileri var bu dünyada ama yanlış yerden gidiyorum. Pardon. Tamam, şimdi buradan çıkalım. Altta bir şey gözüküyor. Tamam, şimdi böyle. Tekrar aynı şeyleri yapalım. Tamam arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. İyi geldik mi? Heh, tamam geldik. Okey. Şimdi arkadaşlar e, ballarım. Şimdi tekrardan giriyorum. Bakalım aynı şeyi deneyeceğim. Bu sefer kaydedilir kalacak mı? Anlayacak mı benim onu kalacağım? Aa, yüklenmiyor. Bir dakika. Yüklenmiyor ya. Neden? Neden yüklenmiyor? Ha, deneyeceğim şey olmayacak sanırım. Ya da internet bir gelmiyor. İnternet de çekiyor biraz ama. Tamam arkadaşlar, ben şimdi çıkıp tekrardan giriyorum o zaman. Evet ballarım, gördüğünüz gibi çıkıp tekrardan girdikten sonra olmuyor. Yani tekrardan gidiyor. Ve bakın Burada gözüküyor ama maalesef kaydedili gözükmüyor da bu ne ya, ne yaşıyorsunuz burada? Böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Girip tekrar, tekrar ama bir tekrar siz yapın bence. Bir yaptıktan sonra sakın oyundan çıkıp tekrardan girmeyin ya da e, süreniz ya da bir saatiniz falan varsa ya da çıkmak istediğinizde, artık sıkıldığınızda, çok fazla baktığınızda e, <clears throat> baktığınızda çıkmak istediğinizde de e, çıkabilirsiniz. Yarın da bakarsınız ne olduğuna, bakın gidiyor mu gitmiyor mu diye. E, sonra da bana yorumlarda açıklayabilirsiniz bağlarım. Evet bağlarım, e, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Şimdi denediğim başarısız oldu, yüklenemedi falan. Ya, yapacak bir şey yok, olmadı. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın ballarım. Görüşmek üzere. <laughs>